Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda L G S iki bin yirmi altı öğrencileri yazın nasıl çalışmalı, yazın zamanını nasıl değerlendirmeli, bunun hakkında bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü L G S iki bin yirmi altıda bir hedefiniz varsa bunları başarmak için yazın, e, çalışmaya başlamanız gerekiyor bir yerden. Ben de size bununla alakalı bir video hazırlamak istedim. Yine videolarım, e, videolarım diğer ilerleyen süreçlerle alakalı bilgilendirmeler de yapacağım videolarda. sekizinci sınıf zamanında, e, okullar başladıktan sonra nasıl çalışılmalı gibisinden. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak birinci tatilinizi yapıp kafanızı bir boşaltın. Eğer daha yapmadıysanız. Kafanızı boşaltın, tamamen rahatlayın. O okulun stresini atın. Derslere çalışmaya başlamadan önce arkadaşlar, bu çok önemli. İkinci olarak yedinci sınıf konularını bir tekrar edin. Özellikle matematik, Türkçe, fen bilimlerinde, diğerlerine zaten bakmanıza çok gerek yok. Matematik, Türkçe ve fen bilimlerinde eğer anlamadığınız konular varsa onlara bir tekrar edin arkadaşlar. Bir iki haftalık, üç haftalık sürecinizi bence onlara ayırın. yedinci sınıf matematik ve fen konuları çok önemli. Çünkü sayısal derslerde bildiğiniz gibi L G S'de daha fazla puan getirisi var. O yüzden eğer matematik ve fen konularında eksiğiniz varsa yedinci sınıfta matematik fenin üzerinde durun. Zaten sekizinci sınıfın Türkçe müfredatı, e, ikisi yakın birbirine. Çok yedinci sınıf müfredatıyla alakalı bir şey yok. E, sekizinci sınıftaki Türkçe'de, yani L G S'de sorulan Türkçe çok zor sorulmuyor. Genelde dil bilgisi kısımları var. Yani metin ağırlıklı sorular var. Onun için yedinci sınıf Türkçe'ye çok bir bakmanıza gerek yok. Ama kesinlikle matematik ve fen bilimleri konularına bakın derim ben. Özellikle yedinci sınıf için. Dördüncü olarak iki üç hafta yedinci sınıfa ayırın. Bunu zaten söylemiştim. Ve çok önemli, en önemlisi özellikle Türkçe'de on beş, on altı, on yedi netlerden ve fazlasına ulaşmak istiyorsanız düzenli kitap okur, okuyun. Çünkü, e, L G S Türkçe'de hem metin soruları, hem görsel ağırlıklı sorular, hem mantık soruları gibi yaklaşık olarak bir sayfada bir iki soru ya da bir sayfaya bir soru gibi sorular geliyor. Bunları çözebilmeniz için de okuduğunuzu anlamanız lazım. Bu yüzden şu andan itibaren düzenli kitap okursanız, e, zaten hem denemelerde de sınavlarda da soruları çözerken hem daha hızlı çözdüğünüzü hem de daha doğru çözdüğünüzü göreceksiniz, anlayacaksınız. Bu yüzden kesinlikle düzenli olarak kitap okumaya başlayın. Bu kaç sayfa olur günlük? Bu size kalmış. İstiyorsanız otuz kırk sayfa bile olsa yapın yani. otuz sayfadan başlayın mesela günlük olarak. Bir tane kitabı mesela iki yüz elli sayfalık kitabı sekiz, sekiz günde dokuz günde okursunuz. Bu da sizin, bu, bunu bu arada bir kere yapayım sonra yapmayayım değil bu. Bunu e, geliştirmeniz için L G S Türkçe'de netlerinizi arttırmak için bunu sürekli yapmanız lazım. Bir kere yapayım, iki kere yapayım da olmaz yani. O yüzden e, ilk olarak başlayıp daha sonra bunu da sürekli devam ettirmeniz gerekiyor. Bu kitap okuma işlemine ben çok önem veriyorum. Bence siz de önem verin. Kitap okumayı sevmeseniz bile en azından makale gibi şeyler de okuyabilirsiniz. Ben kitap okumayı sevmiyorum, kitap okumam diyorsanız makale tarzı şeyleri de bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Çünkü sınavlardaki metinler makale tarzında da çıkıyor bu arada L G S Türkçe'de. Zaten bunu söylemiştim. L G S Türkçe için kitap okumak metin sorularından çok önemli. Okuduğunuzu hızlı anlayıp hızlı çözmek için. Çünkü süreli bir sınav. L G S'nin sözel kısmında siz sürenizi yetiştiremezseniz hem Türkçeden hem de diğer derslerden net kaybedersiniz. Bu yüzden kesinlikle hem sürenizde doğru orantılı kullanarak hem de daha doğru bir şekilde çözmek istiyorsanız bu ya makale okuma işini ya kitap okuma işini yapmanız gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra yedinci sınıf konularını hallettiniz, özellikle sayısal alandaki. Daha sonra kitap okuması, kitap okumayı da sürekli hale getirdiniz. sekizinci sınıf ana dersleri konularına başlayabilirsiniz. İlk iki ünitesi, ilk üç ünitesine. Fen bilimleri olsun, Türkçe olsun ve matematik olsun. Bu üç dersten başlayabilirsiniz. Ee, tabii bu size kalmış. Bence başlayın kesinlikle. Çünkü sekizinci sınıf yaz ayını güzel bir şekilde değerlendirirseniz okullar açıldığı zaman hem okul içi sınavlarınızda daha başarılı olursunuz. Hem de L G S'de daha başarılı olursunuz. En azından kendinizi rahat hissedersiniz. Yetiştirememe telaşı olmaz. Yazın, yazın zaten boş durmadığınız için önde başlarsınız. Bu yüzden sekizinci sınıf ana derslerin konularına göre başlayabilirsiniz. Yedinci olarak okuldaki müfredattan bir iki hafta, bir iki ünite önde olmak sizi büyük, size büyük fayda sağlayacak arkadaşlar. Ve dersleri daha rahat anlayacaksınız. Çünkü zaten siz o konuları bildiğiniz için derse girdiğiniz zaman hocanın da bakış açısından anlayıp konuyu tekrar dinleyip artık konular sizin e, hafıza belleğinize girecek. E, bu şekilde hem o konuyla ilgili soruları daha rahat çözeceksiniz, daha hızlı çözeceksiniz ve bu da size L G S'de netler kazandıracak. Tabii şöyle, siz mesela yazdan tüm sekizinci sınıf müfredatını bitirme gibi bir şey olmaz ama öyle arkadaşlar da var. Bence öyle yapmayın. İşte üç dört ünite falan bitirip dört beş ünite falan bitirip direkt L G S müfredatını bitirmeye çalışan arkadaşlar olursa onlar çok ilerleyen süreçlerde bunalım yaşayabilir. Bu önemli bence. Çok hızlı gitmeyin, çok yavaş da gitmeyin. Orta şekilde, normal bir şekilde ilerleyin bence. Çünkü yoksa ilerleyen süreçte bunalım yaşayabilirsiniz. Soru çözme isteğiniz gider. Derslerde dinleyemezsiniz. Okul içi sınavlardan düşük alırsınız. Dersleri dinlemediğiniz için sıkılırsınız derslerde. Bu yüzden bir iki ünite önde olmanız yeterli bence. Yani şu şekilde ilerleyin.
Konuyu tamamen anlayıp ilerleyin. İşte konunun ben şurasını anladım, diğer tarafını anlamadan geçmeyeceksin. Konuyu tüm hatlarıyla anlarsanız sizin için daha iyi olur. E çünkü bu L G S müfredatı sekizinci sınıf müfredatından çıkıyor ve hangi yerden ne tarz bir soru geleceği belli değil. Bu yüzden ona göre çalışın bence. Derste bir daha tekrar etmiş olursunuz. Bu da sizin hafıza belleğinize girer. Sekizinci olarak, son olarak arkadaşlar, matematik dersi L G S'de çok önemli. Zaten Y K S üniversite sınavı var. Üniversite sınavında da matematik çok önemli. Türkiye'nin sınavı, sınav sisteminde matematik her şekilde çok önemli oluyor. O yüzden kesinlikle yaz ayından itibaren hem yedinci sınıf konularında matematiğini çok iyi bir şekilde anlayıp daha sonra sekizinci sınıf müfredatını da iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. Çünkü hem bu konuları bilmeniz lazım, hem temel soruları öğrenmeniz lazım. Daha sonra yeni nesil soruları çözmeniz lazım. Bu yeni nesil matematik sorularını nasıl çözebileceğiniz hakkında da videolar yaparım. Ama özellikle matematik çok önemli L G S'de. Hem puan getirisi sapmadan dolayı da daha fazla oluyor. Bu yüzden yazdan itibaren matematiği eğer sevmiyorsanız, matematiğe karşı bir e, negatif bakış açınız varsa kesinlikle onu pozitife çevirmeye çalışın. Çünkü kademe kademe ilerlersiniz matematikte, efor verirseniz kesinlikle yaparsınız. Yapamayacağınız bir şey değil. Sadece matematik daha fazla efor istiyor diğer derslere göre. Ee, daha fazla üzerine gitmeniz lazım. Daha fazla soru görmeniz lazım. Bu yüzden kesinlikle matematik dersine önem verin. Benim size tavsiyelerim bu kadardı. Önemli olan şeyler zaten L G S'de şu an yaz ayı için konuşacak olursak üç ana ders önemli. Bunların puan getirisi en fazla. Diğer derslerin puan getirisi daha az oluyor. dörde bir şeklinde. Türkçe, matematik, fen bilimlerin puan getirileri zaten aynı de, aynı olarak gözüküyor ama sınavdan sonra sapmalardan dolayı öğrencilerin o dersleri doğru yapma olasılığına göre bu puanlar değişiyor arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Genel olarak sınavdan sonra en fazla puan getirisi olan ders matematik oluyor. O yüzden hem matematik ağırlığı ana dersleri de bırakmayıp yazını, yaz ayını bu şekilde geçirebilirsiniz. yedinci sınıf konularınızı bitirip daha sonra e, Ağustos'un ortalarına doğru olabilir. Ya da Ağustos'un başlarında, yaklaşık şu an Temmuz'un on sekizindeyiz. Ağustos'un başlarında ya da ikinci haftasında filan başlayıp sekizinci sınıf konularından da bir iki konusunu bitirip, ünitesini bitirip okul açıldığı zaman hem arkadaşlarınız arasında daha iyi olursunuz, hem okul içindeki sınavlarda da daha iyi olursunuz. Ve L G S için de bu size hem derslerde akademik açıdan başarı sağlar hem psikolojik açıdan başarı sağlar. O yüzden kesinlikle bu şekilde bu dediklerimi yaparsanız sizin için iyi olacağını düşünüyorum ben. Yine ilerleyen videolarda sizin işinizi sağlayacak, sizin işinizi kolaylaştıracak videolar da yapacağım. Devam edeceğim. Özellikle matematik, fen bilimleri, Türkçe ile alakalı. Siz yine ekstra sorularınız olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Son olarak kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşürüz.